yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, yakın gelecekte karşınıza çıkmış olan sorunları seri bir şekilde art arda çözeceksiniz. Sevgili Boğa burçları, çok sevdiğiniz birisinin bir derdine çare olacaksınız. Sevgili İkizler burçları, sözlerinizle etkilediğiniz birisi var ve onun size olan hayranlığı artacak. Sevgili Yengeç burçları, önümüzdeki dönemde aşk hayatınızdaki mutlu günler, diğer sorunları gölgede bırakacak. Sevgili Aslan burçları, kalbinizde ufacık bir yer edinmek için çok çabalayan birisi var ama olmayınca olmuyor. Sevgili Başak burçları, önümüzdeki günler aşk hayatınızın gidişatı için çok önemli olaylara gebe. Sevgili Terazi burçları, eskisinden çok daha cesur ve atik olacaksınız, bu yeni haliniz birçok kişiyi etkileyecek. Sevgili Akrep burçları, siz farklı hissediyor olabilirsiniz ama birisinin size karşı olan duygusal hisleri hiç değişmemiş. Sevgili Yay burçları, sizden ayrıldıktan sonra bile, sizi hala düşünen birisi var. Sevgili Oğlak burçları, birisinin sizinle konuşmak istediği bir konu var, birkaç gün içinde sizinle iletişime geçebilir. Sevgili Kova burçları, beraber vakit geçirdiğiniz kişiyle duygusal bir bağ kuracaksınız. Sevgili Balık burçları, size karşı samimi duygular besleyen ve size yakın olmak isteyen birisi var. Günün sözü: Umut, çiçeksiz bal yapan tek arıdır. Koç burcu yorumu açıklaması. Yakın gelecekte karşınıza çıkan sorunları seri bir şekilde çözeceksiniz. Sorunlara karşı çözüm odaklı yaklaşımınız sayesinde hızlı ve etkili çözümler bulacak ve bu durum sizi olumlu bir şekilde etkileyecektir. Başarıyla aşacağınız bu zorluklar, güçlü ve kararlı yapınızı göstermenize yardımcı olacaktır. Boğa burcu yorumu açıklaması. Çok sevdiğiniz birisinin bir derdine çare olacaksınız. Bu kişi size güvendiği için sizden yardım ve destek bekliyor. Siz onun yanında olacak, sorununu anlamaya çalışacak ve çözüm bulmaya yardımcı olacaksınız. Bu desteğiniz, onun için büyük bir değer taşıyacak ve sizi sevgiyle hatırlamasına neden olacaktır.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Sözlerinizle etkilediğiniz birisi var ve onun size olan hayranlığı artacak. Sizden duyduğu sözler, düşünceleriniz ve paylaşımlarınız bu kişiyi etkiliyor ve hayran bırakıyor. Sizinle olan bağını daha da güçlendirmek istiyor ve size olan hayranlığı giderek artıyor. Bu durumu değerlendirin ve bu kişiyle iletişimi sürdürün. Kendi düşüncelerinizi ve duygularınızı açıkça ifade edin, böylece aranızdaki bağ daha da derinleşecektir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Önümüzdeki dönemde aşk hayatınızdaki mutlu günler, diğer sorunları gölgede bırakacak. Yakın zamanda aşk hayatınızda keyifli ve mutlu günler sizi bekliyor olabilir. Belki de ilişkinizde bir denge sağlanacak veya yeni bir aşkın heyecanını yaşayacaksınız. Bu dönemde aşk hayatınızı ön planda tutun, duygusal bağlantılarınızı güçlendirin ve mutlu olmayı hak ettiğinizi unutmayın. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Kalbinizde ufacık bir yer edinmek için çok çabalayan birisi var, ancak ne yazık ki olmayınca olmuyor. Bu kişi sizin ilginizi çekmeye ve size yakın olmaya çalışıyor, ancak sizin duygusal bağlantı kurma isteğiniz eşleşmiyor. İçtenlikle ve nazikçe duygularını anlamadığınızı ve ilişkinin olmadığını açıklamanız önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Önümüzdeki günler aşk hayatınızın gidişatı için çok önemli olaylara gebe. İlişkinizde veya flört ettiğiniz kişiyle yaşayacağınız bazı deneyimler veya karşılaşacağınız durumlar, ilişkinizin ilerleyişini belirleyecek. Bu süreçte dikkatli olmalı, duygularınızı netleştirmeli ve ilişkinize yönelik doğru adımlar atmalısınız. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Eskisinden çok daha cesur ve atik olacaksınız, bu yeni haliniz birçok kişiyi etkileyecek. Kendinizi daha önce denemediğiniz şekillerde ifade etmeye ve risk almaya başlayacaksınız. Bu değişim sizi çevrenizdeki insanlar için daha çekici ve ilginç hale getirebilir. İnsanların size olan ilgisi artabilir ve yeni ilişkiler kurma fırsatları doğabilir. Kendinizi rahatça ifade etmek, iç sesinizi takip etmek ve yeni deneyimlere açık olmak için bu dönemi değerlendirebilirsiniz.
Akrep burcu yorumu açıklaması. Siz farklı hissediyor olabilirsiniz ama birisinin size karşı olan duygusal hisleri hiç değişmemiş. Belki sizin ilginizi kaybettiğinizi düşünmüş olabilirsiniz, ancak gerçek şu ki, bu kişi hala sizinle ilgileniyor ve size olan duyguları aynı kalmış. Onun için değerlisiniz ve duygusal bağınız hala varlığını koruyor. Yay burcu yorumu açıklaması. Sizden ayrıldıktan sonra bile, sizi hala düşünen birisi var. Bu kişi size olan duygularını tam olarak ifade edememiş olabilir, ancak hala sizinle ilgileniyor ve sizi düşünüyor. Onun için önemli bir yerdesiniz ve sizinle yeniden bir araya gelmek isteyebilir. Bu durumu fark etmek ve bu kişiyle iletişime geçmek için zaman ayırın. İçinizdeki hislere kulak verin ve karşılıklı olarak duygularınızı paylaşın. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Birisinin sizinle konuşmak istediği bir konu var, birkaç gün içinde sizinle iletişime geçebilir. Bu kişi sizinle önemli bir konuyu paylaşmak veya duygusal bir tartışmayı çözmek isteyebilir. İletişime geçmek için biraz zamana ihtiyaç duyduklarını anlayışla karşılayın. Onlara zaman ve mekan sağlayarak, açık bir iletişim ortamı oluşturabilirsiniz. Bu konuşma, ilişkinizin daha da derinleşmesine ve anlayışınızın artmasına yardımcı olabilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Beraber vakit geçirdiğiniz kişiyle duygusal bir bağ kuracaksınız. İlişkinizin derinleştiği ve daha anlamlı hale geldiği bir döneme giriyorsunuz. Bu kişiyle aranızdaki bağ, duygusal bir anlayış ve yakınlıkla güçleniyor. Birbirinizi daha iyi anlamaya başlıyor, hislerinizi paylaşıyor ve birlikte geçirdiğiniz zamanlardan keyif alıyorsunuz. Bu duygusal bağın değerini bilin ve ilişkinizi daha da derinleştirmek için çaba gösterin. Balık burcu yorumu açıklaması. Bahsedilen kişi, size karşı içten bir şekilde duygularını taşıyan ve size yakın olmak isteyen birisi olarak ortaya çıkıyor. Sizinle arasında bir bağ oluştuğunu hissediyor ve size olan ilgisini dile getirmek istiyor. Belki de bu kişi, sizinle daha fazla vakit geçirmek, sizi tanımak ve size yakın olmak için çaba sarf ediyor.
Samimiyetle sizinle iletişim kuruyor, zamanınızı paylaşmak için fırsatlar yaratmaya çalışıyor. Size karşı içten bir şekilde ilgi gösteriyor ve duygusal anlamda size destek olmak istiyor. Bu kişi, size olan ilgisini açıklama noktasına gelmiş olabilir veya size yaklaşma konusunda cesaret toplamak için uygun zamanı bekliyor olabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.